Havadiskolik, anında haber, anında bilgi.
İstanbul'da yangın paniği. Dumanlar Boğaz'dan görüldü. Ortaköy'deki bir restoranın çatı katında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Ekipler bölgeye sevk edildi. İstanbul'un ilçesinde korku dolu anlar yaşandı. Ortaköy bölgesinde bulunan bir restoranın çatısında çıktı. Yangın Boğaz'da birçok noktadan görülürken olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Alevlerin Ortaköy Camii'ne yangın olması büyük paniğe yol açtı.
Ay çok kötü yanıyor. Ay Meryem.
Patlama olur. Uzaklaşalım biraz.
Bence de ya.
Yaklaşmayın hadi.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.